Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Evet, bu dersimizde Trigonometri 2 12. sınıf testlerimize devam ediyoruz 3, 4, 5 yayınlarından. Evet, ilk sorumuz gene toplam fark formülü. Şimdi dikkat edin, burada x var. O zaman şöyle yapalım. Şu açıya A diyelim, şu açıya da B diyelim. O zaman üçünün toplamı ne yaptı? 180. X artı A artı B toplamı ne yaptı? 180. Şimdi toplamları 180 olunca sadece sinüs aynısı oluyor, diğerleri eksilisi oluyor. O zaman tanjant x eşittir eksi tanjant A artı B. Hadi buradan devam edeyim. Eksi. Şimdi tanjant A. A'yı tuttuğum zaman şu üçgende, şu dik üçgenden bahsediyoruz. Şu dik üçgenden, şurayı bozmadan yapayım. Evet, karşıda ne var? 4 var. Komşuda ne var? 2 var. 4 bölü 2'den tanjant A nedir? 2'dir. Artı tanjant B. B'yi tuttuğum zaman, bakın B'yi tuttuğum zaman da şu dik üçgenden, hadi onu da şöyle işaretleyeyim. Bir saniye. B'yi tuttuğum zaman da şu dik üçgenden bahsediyorum. Evet. Şu dik üçgenden bahsediyorum. Karşıda ne var? 4 var. Komşuda ne var? 3 var. O zaman o da neymiş? 4 bölü 3. Tan tan bölü 1 eksi tan tan. Şimdi payda eşitleyince bunu daha önce yapmıştık. Bölü 3'ler gidecek. 3 kere 2 6 artı 4. Bölü 3'ler burada da olduğu için gidecek. 3 kere 1 3 eksi 8. Şimdi eksi yukarısı ne oldu? 10 oldu. Aşağısı ne oldu? Eksi 5 oldu. Eksiler gitti. 10 bölü 5'te ne yaptı? 2 yaptı ve doğru cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Kosinüs 2x 1 artı tanjant x artı sinüs 2x eksi kos kare x diye vermiş. Şimdi şöyle yapalım. Kosinüs 2x'i ben 2 kare farkı şeklinde yazabilirim. Tamam. Burada yarım açıya düşüreceğim ve açılar aynı olacağı için CS olarak devam edeceğim. Yani kosinüs 2x'i ben kos kare eksi sin kare yazarım ve 1'e düştü. Yani 2x x'e düştü. Tanjant x'i de 1 artı sinüs bölü kosinüs olarak yazabilirim. Artı. O zaman bunları da düşüreyim. Sinüs 2x'i 2 çarpı sin çarpı kos olarak yazabilirim. Kosinüs zaten x olduğu için c'li yazdım. Yani hepsini x'e düşürüp böyle yazdım.
Şimdi bunu iki kare farkı şeklinde yazarsam kosinüs artı sinüs çarpı kosinüs eksi sinüs, iki kare farkı şeklinde yazdım. Buradan payda eşitlersem kosinüs artı sinüs bölü kosinüs artı 2 çarpı sin çarpı kos. Orada da bir yarım açı uyguladım. Eksi kos kare ve böylelikle x'leri, yani bütün açılar aynı olduğu için yazmadan yazdım. Yazmadan yazdım. Vay, süper oldu. Neyse, bunu ters çevirdim. O zaman bu kosinüs yukarıya çarpı olarak gitti. Kosinüs eksi sinüs artı 2 çarpı sinüs çarpı kosinüs eksi kosinüs kare. Evet, şimdi şu kosinüsü dağıtalım. Kosinüs kare eksi kosinüs çarpı sinüs artı 2 çarpı sinüs çarpı kosinüs eksi kosinüs kare. Şuradan kırmızıyı alayım. Kosinüs kare ile eksi kosinüs kare gitti. Burada benzer terim var. Sin kos kos sin eksi artı 2 artı 1 kalır o zaman. Kosinüs çarpı sinüs veya sinüs çarpı kosinüs ve o da yok. Bu da yarım açıdır. En son ne kaldı? Sinüs x çarpı kosinüs x mi kaldı? Bu da sinüsün yarım açısıdır. O da sinüs 2x, yalnız çarpı x'i yok. Demek ki bölü 2 olacak ve doğru cevabımız nedir? E şıkkıdır. Bu sorularda ne yapıyorduk? Payda eşitliyorduk ve oradan güzel şeyler geliyordu. Şimdi şöyle yapalım. Aşağısı ne olacak? Sinüs 2x çarpı kosinüs 2x olacak. Bunu sinüs 2x ile, bunu da kosinüs 2x ile genişletelim. Üst taraf ne olacak? Kosinüs 6x çarpı sinüs 2x ile genişletmiştim. Sinüs 2x artı sinüs 6x çarpı kosinüsle genişletmiştim bunu da. Kosinüs 2x. Evet. Şimdi fonksiyonumuzun bir adımı daha yazayım. Aşağı tarafı ne oldu? Yarım açı. Sin çarpı kos aynı açılar var. Sinüs 2x neyin yarısı? 4x'in. Yalnız bölü 2 olacak. Çarpı x yok. Yukarısı da ayran gönüllü olmuş. Bak kos sin sin kos. O zaman bu sinüs artı olduğu için sorun yok. 2x önce 2x var artı 6x. Evet. Yani fx fonksiyonumuz, bir saniye. Fx fonksiyonumuz şöyle oldu. Yukarıda sinüs 8x oldu. Aşağıda da sinüs 4x bölü 2. Sinüs 4x bölü 2 oldu ki burada gene bir yarım açı yakaladım. 2 çarpı sinüs 4x çarpı Kosinüs 4x bölü sinüs 4x bölü 2 oldu. Sinüs 4x'ler gitti. Bu 2'yi de ters çevirince 4 çarpı kosinüs, evet, 4x oldu. Şimdi gelelim değerimize. Ben ne istiyorum? F pi bölü 16. O da 4 çarpı kosinüs 4 çarpı pi bölü 16 oldu ki bu da 4 çarpı kosinüs pi bölü 4 yani 45. Kosinüs 45 de neydi? Kök 2 bölü 2 miydi? Kök 2 bölü 2 çarptım. 4 ile 2 sadeleşti. 2 kök 2 ve doğru cevabımız nedir? A şıkkıdır. Şimdi buradaki espri şu: yarım açıyı yakalayamazsan 90'a tamamlıyordun. Ama burada yakalamışım zaten. 10 var, 20 var. Tamam. O zaman tanjantla ne oluyordu? Tan tan. Yani 2 tane tan 10 artı tan 10, 2 tane tan 10 bölü 1 eksi tan tan. Tan 10 çarpı tan 10'da ne oluyordu? Kare oluyordu. Yani 2x bölü 1 eksi x kare direkt, evet, yarım açıdan yaptık. Yani toplam formülünden yaptık. Şimdi bu soru güzel bir soru. İlk önce bu soruyla şöyle ilgilenelim. İlk önce şu üst tarafla bir ilgileneyim. Şimdi sinüs 2 artı kök 3 çarpı kosinüs 2 eşittir ne olsun? X. Şimdi ben burada 3 terimi de bir oyun yapacağım. 2'ye böleceğim. Şimdi sıkı durun. Bunu ne yaptım? 2'ye böldüm. 1 bölü 2. Bunu ne yaptım? 2'ye böldüm. Bunu ne yaptım? 2'ye böldüm. Şimdi 2'ye bölünce 1 bölü 2 ne oldu? Ben şimdi sin kos kos sin yapmak istiyorum. 1 bölü 2 ne oldu? Sinüs 30 kosinüs 60 oldu. Kosinüs ne oldu? 60 oldu. Çarpı sinüs 2 oldu. Artı. O zaman bu ne oldu? Sinüs 60 oldu. Sinüs 60 çarpı kosinüs 2 oldu. Bunda ne oldu? X bölü 2 oldu. Şimdi sol tarafa bakarsan bu ne oldu? Ayran gönül yaptım. Sin kos kos sin yani sinüs oldu. Sinüs 2 artı 60 oldu. Yani burası ne oldu? Sinüs 2 artı 60 yani 62 mi oldu? X bölü 2. Ama ben x'i istiyorum. O zaman 2 çarpı. Yani bu şu pay 2 çarpı sinüs 62 oldu. Bölü sinüs 31 çarpı kosekant. Şimdi kosekant ne oluyordu? Şeytan 1 bölü kosinüs de diyor ama demeyeceksin. 1 bölü sinüs 59 yaptı. Tamam. Şimdi burada birazcık bir hareket yapalım. Adam benden bunu istiyor şimdi. Şurada yine bir yarım açı yapacağım. 2 çarpı, şunu maviye geç. Hadi oğlum.
2 çarpı sinüs 31 çarpı kosinüs 31. Yarım açıya geçtim. Bir de başında ikisi var. Bölü sinüs 31 çarpı 1 bölü sinüs 59. Şimdi kırmızıya geçelim. Sinüs 31'ler aynı olduğu için gidiyor. Kosinüs ile sinüs de 90'a tamamladığı için gidiyor. Burada sadece 4 kaldı yukarıda. Aşağıda 1 kaldı. Yazmaya gerek yok. Ve doğru cevabımız nedir? D şıkkıdır. Şimdi geldim sinüs x artı y artı sinüs x eksi y kosinüs aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben bunları açarsam toplam formülü olarak aklıma o geldi. Bir açalım bakalım ne olacak. Şimdi sinüsü açıyorum. Sinüs neydi? Sinüs x çarpı kosinüs y doğrucuydu. Artı kosinüs x çarpı sinüs y artı sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y. Yani bunları açınca şunlar aynı gitti. Şunlar da aynı. Yani şöyle bir şey elde ettim. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs y. Yukarıda böyle bir şey elde ettim. Şimdi aşağıyı da kosinüsleri açalım. Kosinüs sevdiğimi tam seviyordu. Yani kos kos ama yalancıydı. Eksi olduğu için artı koyacağım. Sin sin. Sin ve sin. Eksi. Bu da neydi? Kos kos. Kos x çarpı kos y. Yalancıydı. Artı olunca burası ne olacak? Eksi olacak ama önünde eksi var. O zaman burası tekrardan artı oluyor ve sin sin. Sin x çarpı sinüs y. Bu sefer de kosinüs x ile kosinüs y'nin çarpımları artı eksi gitti. Ve sin çarpı sin x çarpı sin y, sin x çarpı iki tane var. İki tane sin x çarpı sinüs y oldu. Yani toplam formüllerini yazınca bazı terimler birbirini götürdü. Bu arada şu ikiler gitti, sinüsler gitti. Kosinüs bölü sinüs. Kosinüs bölü sinüs neydi? Kotanjanttı. Ve doğru cevabımız E şıkkıdır. Şimdi arklı ifadelerde arklı olan ifadeye ne diyorduk? A diyorduk. Arklı ifadeye B diyorduk. O zaman ilk A dediğimden 4 bölü 3 burada kalsın. Bu ne oldu? Tanjant A. İkinci B dediğimden 7 bölü 24 burada kalsın. Bu da ne oldu? Kotanjant B. Ama ben neyi istiyorum? Kosinüs A eksi B'yi istiyorum. Bu da ne demek? Kosinüs A çarpı kosinüs B Yalnız yalancıydı. Artı sinüs A çarpı sinüs B. Şimdi kosinüs ve sinüsleri bulabilmek için hemen üçgenlerimi hazırlayayım. Şuraya A diyeyim. Tanjant. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu 3, 4, 5. Hemen bu dik üçgenimi hazırlayayım. B'yi koyayım. Kotanjant komşu bölü karşı 7, 24, 25. Evet, şuraya atlayayım. Şimdi kosinüs A, A'yı tuttum. Kosinüs ne demek? 3 bölü 5 çarpı kosinüs B. B'yi tuttum. 7 bölü 25. Arada artı var. Sinüs A, A'yı tuttum. Karşı 4 bölü hipotenüs çarpı B'yi tuttum. Sinüs karşı 24 bölü 25. Şimdi aşağısı 5 çarpı 25'ten ne oldu? 125 oldu. 3 kere 7 21 artı 4 kere 24. 86 daha 96 yaptı. Bu da 117 yaptı. 117 bölü 125. Hocam böyle cevap olur mu? Oluyor işte. Evet, üniversite sınavında da böyle asortik bir cevap çıkabilir gençler. Dikkatli olunuz derim ben. Evet, devam ediyorum. Şimdi geldik şuna. Burada birazcık çember bilgisine ihtiyacımız olabilir. AC ne demiş? 6 yazalım. AB ne demiş? 2 kök 5. 2 kök 5. AO ne demiş? Yarıçap 5, yarıçap 5. Şimdi şurayı birleştirirsem çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bu arada 6, 10, 6, 8, 10 oldu. Şurayı birleştirirsem evet, gene çapı gören çevre açı 90 derecedir. Burası ne oldu? 10 oldu. Burası 2 kök 5. Pisagor uygulayalım. 10'un karesi 184 kök 5 yaptı şurası da. Şurası da 4 kök 5. Pisagor uyguladım. Şimdi benden ne istiyor? Tanjant CAB. Yani şuranın tanjantını istiyor. O zaman ben şuraya A diyeceğim. Şuraya kadar olan kısmına. Şuraya kadar da B diyeceğim. Yani ben tanjant neyi istiyorum? A artı B'yi istiyorum. Şimdi tanjant A. A'yı tuttum. 8 bölü 6. Yani sadesini yazayım. 4 bölü 3. Artı tan. Tan B. B'yi tuttum. Karşı bölü 4 kök 5 bölü 2 kök 3. Yani 2. Tan tan. Bölü 1 eksi tan çarpı tan. Bölü 3 olduğu için bölü 3'leri yazmayacağım. Şöyle yaptım. 3 eksi 8. Bölü 3 bölü 3 ters çevirince gidecek. Burada ne kaldı? 10. Burada ne kaldı? Eksi 5. Bu da nedir? Eksi 2 ve doğru cevabımız A şıkkıdır.
Evet, şimdi tanjant 2x artı 15 neymiş? Eksi kök 3'müş. Aralığında kaç kökü vardır? Şimdi bu 2x beni bozduğu için bununla birazcık uğraşacağım. Şöyle yapalım. Tanjant 2x artı 15. Şimdi kök 3'ün tanjant bilmemiz lazım. Büyük olandı. O da nedir? 60. Tamam. Şimdi eksi demek bölge demek. Tanjantla tek denklem çıkıyor. Şimdi tanjant nerede eksidir? Şurada ve burada eksidir. Herhangi birini alman yeterli. İstersen eksi alfayı alırsın. İstersen pi eksi alfayı alırsın. Eksi alfayı alalım. O zaman şöyle olacak. 2x artı 15 eşittir eksi 60. Bu bölgeden dolayı aldım. Yalnız bunun yanına ne yazacağım? Periyodunu da yazacağım. Bunun periyodu nedir? Tanjantın periyodu pi. Yani 180 çarpı k. 15 buraya atalım. 2x eşittir eksi 75 artı 180 çarpı k. Bunu 2'ye bölelim. Burada aslında bunu bölünmüyor ama buçuklu ben yazacağım. 70, 35 yapıyor. 2,5 daha 37,5 yapıyor. Tamam. Artı 90K. Şimdi K'ya vereceğim tam sayılarla bu aradaki kökleri bulacağım. Mesela K ne olabilir? K 0 olabilir mi? Olamaz. Eksi oluyor. K ne olur? 1 olur. 2 olur mu? Olur. 3 olur mu? Olur. 4 olur mu? Olur. 5 olur mu? Olmaz. 4 nasıl oldu hocam? 360'dan eksi oluyor bak. Olur. Ama 5 olunca bir 90 daha geçince 360'ı geçiyor. Yani burada kaç tane kökümüz oldu? 4 tane kökümüz oldu. Bu sefer periyotlu yazmak zorunda kaldım denklemi. Çünkü 2x'ten biraz korktum. Periyot düşüyor ya aşağıya. Neyse, devam ediyorum dostlar. Gene bana hazır vermiş ama gene x'li x'li vermiş. Onun için bunu da 4x vermiş. Onun için bunu da periyotlu yazalım. Şimdi kotanjant kotanjant pozitif. Tanjantla kotanjant nerede pozitif? Birinci bölgede ve üçüncü bölgede ama bir tanesini almam yeterli. O zaman alfayı direkt alacağım. Yani sol tarafım x gibi olsun. Sağ tarafım alfa gibi direkt aldım. Burada x hangisi bu tarafa gelecek? X sol tarafa. O zaman bu tarafa periyodumuzu da yazalım. Periyodumuz neydi? 180 çarpı k. Bunu buraya attım 3x. Bunu buraya attım 15 artı 180 çarpı k. Her yeri 3'e böldüm. X eşittir 5 artı 60 çarpı k. Şimdi bu kökler toplamını istediği için bu kökleri tek tek bulalım. K'ya 0 verirsek olur mu? Olur. O zaman x ne çıkar? 5. K'ya 1 verirsek 65. K'ya 2 verirsek 125. K'ya 3 veremeyiz. Çünkü 3 verirsek 180'i geçiyor. Demek ki bunların toplamı zaten şurası 120, 180, 190, 195 oldu ve doğru cevabımız da C şıkkıdır.
Evet, devam ediyorum. Şimdi kosinüsün 1 demiş. Kosinüsün 1 olduğu yer belli. Kosinüs nerede 1 olur? Hemen birim çemberi düşün. Kosinüs şurada 1 olur. Yani 0. Bu neye eşitmiş? Kosinüs 0'a eşitmiş özel olarak. O zaman yazıyorum. 3x eksi pi bölü 6 eşittir 0. Tek denklem bu. Normalde kosinüste iki denklem çıkıyor ama 1 olduğu yer sadece burası. Tekrar bak 360 360. Yalnız bunun periyodunu da yanına yazalım. Periyodumuz neydi? 360 çarpı k. Şimdi bunu bu tarafa atalım. 3x eşittir pi bölü 6 artı 2pi çarpı k. Her yeri 3'e bölelim. X eşittir pi bölü 18 artı 2pi bölü 3 çarpı k ve denklemimizi oluşturduk. Şimdi bu k'ya göre köklerimizi bulmaya çalışacağız. Şimdi ben şunu bölü 18 ile yaparsam sanki daha rahat göreceğim için bir hareket daha yapacağım. Pi bölü 18 artı, bunu 6 ile genişletelim. 12 pi bölü 18 çarpı k. Tamam. Şimdi bu k'ya bakalım. K'ya 0 versek olur mu? Olmaz. Pi bölü 2'den büyük olması lazım. Peki k'ya 1 versek pi bölü 2 18 9 olması lazım. Geçiyor. Evet olur. Peki k'ya 2 versek o bayağı işimiz var. Şunu da 18'e genişleteyim ki daha rahat göreyim. O zaman burası ne olacak? 9 pi bölü 18. Burası da kaçla genişletiyorum? 9 ile 27 pi bölü 18. Heh, şimdi daha iyi oldu. 2 verirsek 24, 25 tutuyor. Gerisi olmuyor zaten. 3 verirsek 36, oho 27'yi geçiyor. Kaç tane kökü varmış? 2 tane kökü varmış. 1 verdim, 2 verdim. Tam sayıları veriyoruz. Şimdi gene bir toplam fark gibi bir soruya geldik. X burasıymış. O zaman ben bu açıya A diyeceğim. Bu açıya da B diyeceğim. Bakın bu üçünün toplamı ne yaptı? 180. Kosinüs. O zaman şöyle yazacağım. Kosinüs x eşittir eksi kosinüs A artı B. Çünkü 180'e tamamladığı zaman sinüs aynı, diğerleri eksili olacak. Eksi aç parantez. Şimdi kosinüs A çarpı kosinüs B. Yalancıydı, eksi. Sinüs A çarpı sinüs evet B.
Şöyle yapalım. Eksi, burası birazcık daraldı. Başka bir yere geçeyim. Şöyle yapalım. Eksi aç parantez kosinüs A. Şimdi bu A geniş açı bu arada. O zaman bunu nasıl yapacağım? Şu açıdan, şu açıdan dik üçgen elde edeceğim. Neyse şunları bir yerleştireyim. GB neymiş? 2. BC neymiş? 4. AG neymiş? 4. AG burası da 4'müş. Burası zaten dikdörtgen olduğu için 4. FD 1'miş. 6 ise burası nedir? 5. Şimdi burada birazcık işimiz var. Dostlar bir saniye. Şimdi şuradan bir tane dik indirelim. Evet. Buradan bir tane dik indirdim. Evet. Şu 1, burası da 1. Buraya 3 kaldı. Burası da 4 oldu. 3, 4, 5. Bakın şurası ne oldu? 5 oldu. Şu A'nın ama geniş açı olduğu için eksili olacak. Yani kosinüs, sinüs haricindekiler. Eksi komşu 3 bölü 4 çarpı B. B basit. B zaten burası olduğu için şu büyük dik üçgen bakın. Tam şu köşegenin olduğu. Ona dikkat edersen 4, 6, yani B biraz kolay oldu. Şurası 6, burası 4. Hatta bunları sadeleştirebiliriz ama neyse hadi sadeleştirelim. 2 ile nasıl olsa sadeleşecek. Evet, şurası 3. Şurası 2 oldu. Şuraya nokta koyalım. Heh. Şurası ne oldu? Kök 13. Şimdi kosinüs B. B'yi tuttum komşu. 3 bölü kök 13 oldu burası. 3 bölü kök 13 oldu burası. Eksi sinüs A. A'yı tuttum. Geniş açı olduğundan fark etmez. O da 4 bölü 5 oldu. Yani aynen pozitiftir. Şu 3 bölü 5 olacak. Komşu bölü hipotenüs. Çarpı sinüs B. B'yi tuttum. Karşı bölü 2 bölü ne oldu? Kök 13 yaptı. Şimdi şurada bir eksimiz var bizim. Burası da ne oldu? 5 kök 13 yaptı. Burası ne yaptı? Eksi 9, eksi 8 yaptı. Eksi 17 yaptı. Ama önde eksi var. Artı 17 yaptı. Bölü 5 kök 13. Doğru cevabımız nedir? E şıkkıdır. Evet, birazcık zorladı. Şimdi kosinüsün birçok yarım açısı vardı. Kosinüs 2x'i sinüslü olarak yapınca hep ilk kare fark yapıyorum. Kos kare eksi sin kare. Oradan da sin kare yerine kos kare yerine 1 eksi koyarak nereye geliyorum? 1 eksi 2 sin kare yarım açıya geliyorum. Şimdi 1 eksi 2 çarpı sin kare yerine, hatta eksi 2 sin kare yerine, pardon şunu sileyim. Eksi 2 sin kare yerine ne yazalım? Şimdi şunu kaleme geçemedik. Evet hadi oğlum.
Eksi 2 sin kare x eşittir kök 3 eksi 3 yazalım. Buraya ne yazalım? Kök 3 eksi 3. O zaman burada ne oldu? Kök 3 eksi 2 oldu burası. Doğru cevabım nedir? A şıkkıdır. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Hadi kalın sağlıcakla.